Tamam.
Sessiz fazla mı çok?
Yok, konuşabilirsin aşkım. Evet, biraz da bu tarafını.
Anne burada bir şey yok bir kere de.
Tamam.
O tarafta.
Hı hı. Evet, yemeğimiz hazır olmak üzere.
Hazır mı?
Bakalım ne yapalım?
Biraz nazar yapalım.
Biraz patates.
Patates.
Biraz. Sen söyle istersen. Bunların adı ne?
Domates. Havuç.
Havuç. Arkadaşlar sizce bu yemek nasıl oldu? Yoruma yazarsanız çok seviniriz.
Çok güzel. Ama hepsini
Evet. Aa, önce tuvalete gelmiş.
tuvaleti mi?
Klozetin kapağını açalım. Oo, şimdi çok rahatlayacak.
Anne. Evet. Sonra dışarıda hala yemeği
Evet, kapatalım. Ve sifonu çekelim. Oyun oynamak istiyor.
Yemek yediydi. Yemeğim doğru diyor.
Biri arıyor şimdi onu.
Buna basalım.
Aa, dur bakalım nereye gidiyor? Yemeğini yesin. Yam.
Evet.
<laughs>